Goldline kanalından herkese merhabalar arkadaşlar ve bugün Minecraft Pocket Edition Survival'a tekrardan devam ediyorum. Daha okuldan yeni geldim. Yani daha yeni geldim lan. Ne yapıyorum ben? Ben daha okuldan yeni geldim. Bir dakika, gerçekten söylüyorum bunu, yemin ediyorum. Yemin niyet öf işte. Daha geleli bir dakika bile olmadı ve ben direkt atladım, video çekiyorum. Hadi bakalım ne yapacağız bugün? Bugün tarla yapıyorduk en son. Ben bir şey diyecektim ya, ne? Bayağı ağaç keseceğim. Bunu lan. Abi yine fail oldu. Niye bu kadar çok fail oluyor? Ha işte bunu odun toplayarak yapmamız gerekecek. O yüzden arkadaşlar videoyu izlemek bu kadar bayağı uzun sürebilir. İzlemek istemiyorsanız geçebilirsiniz, hiç sorun değil. Evet, başlayalım. <laughs> Evet, yine bir fail. Abi yani video fail'larla dolu olabilir. Çünkü biliyorsunuz ben o kadar kazma bir Minecraft yani. Her şeyle karşılaşabiliriz. Al şu ah kazma da yok. Hah, çok güzel arkadaşlar. Lan! Hah doğru. İki tane yapalım şundan. Ver abi şunları. Hah. Tamam. Şimdi kesebiliriz ağaçlarımızı güzelce. Videoyu hızlandıramıyorum. Çünkü 2 saat uğraşmak istemiyorum. Şaka yaptım. Uğraşırım da yani o özelliği tam daha keşfedemedim. Var hızlandırma özelliği de. Ben hala keşfedemedim o özelliğini. Yani bilemiyorum yani. Bok da çıkabilir yani. Bilemiyorum da yani. Bilemiyorum. Ne olacak belli değil yani. Şimdi yok bir dakika. Açıyorum. Sesim çok garip biliyorum. Evet. Bu normal sesim değil. Videoda sesim bazen çok kalın çıkıyor. Her zaman öyle çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, video yani. Video. Video. Bir de bir şey daha diyeceğim. Burada arkadaşlar izleyenler bilir şu an benim survival'ımı ve yani Minecraft Pocket Edition'ı. Bu Mobizen'le çekiyorum ama Mobizen'le video çekiyorum ama şey oluyor. Can kalp şu an kalp şurası bekle bir dakika.
İşte bak şu kazdığım yer şu an. Şu an gösterdiğim yer. Orası yamuk çıkıyor arkadaşlar. Ben onun neden olduğunu bilmiyorum şu an. Çoğu şey yamuk çıkıyor işte. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Onu düzeltmeye çalışacağım. Uğraştım hatta biraz ama düzeltemedim. Neden olduğundan hiçbir fikrim yok. Hala çözemedim neden olduğunu. Heh, bu kadar sanırım buraya yeter. Oh, 48 tane neyimize yetmesin lan. Hayvan çiftliğini de yaparız bununla. Ana ne oluyor? Şimdi böyle yapacağım. Şöyle. Buradan şöyle. Heh. Buradan bir de kapısını yapalım bunu. <clears throat> Nasıl yapıyorduk lan? Hı. Basit. Abi kafam çok dondu bugün ya. Bugünlerde beynim donuyor sürekli. Donuyor, error veriyorum. Öyle kalıyorum böyle. Mesela bak arkadaşlar video çekiyorum. Hep bununla karşılaşıyorsunuzdur. Geliyorum böyle ağaç kesiyorum. Böyle kalıyorum yani. Neden bilmiyorum. Çünkü konu yok yani. Çok konuşacak konu yok. Konu önerin, konuşayım yani. Değil mi yani? Sesini çok seviyorum ya. İşte böyle bir adam yürüyormuş gibi konuşuyor bakın mı? Gibi gibi. Orada ben bir şey mi gördüm? Şurada. Aha. Kum düşüyor. Kum düşüyor. Kum düşüyor. Şöyle ben bir kere bir dokunsam. Bir kere vursam dokunsam. Niye düşmedi lan? Şununla vursam. Şuna vuruyorum şu an. Vur abi vur. Ha, bir tane taş koysam. Evet, çok akıllıyım. Bu arada arkadaşlar ben şundan bahsedeyim. <clears throat> Evet, yine öyle kaldım. Neyden bahsedeceğim ben? Biraz kendi hayatımdan bahsedebilirim. Da su abi oh. Ya ben bunu bitireyim bu videoyu burada abi, çok fail'la doldu. Ben ne yapacağımı bilmiyorum yani. Survival çok izlenme almıyor. En son çektiğim Survival 2 görüntülenme almış. Onun dışında ne yapabiliriz? Yürüyen uçak. Ama şey işte. Yarım saat bunu seyredelim. Çok seviyorum bunu seyretmeyi.
Piu. Piu, o ne lan? Abi ekrana tükürdüm yanlışlıkla. <clears throat> Tamam. Şimdi ne yapabiliriz abi? Ne yapabiliriz? Maden inelim. En şeyinden maden inelim. Burada birkaç tane kazmamız. Kazıyoruz. Kazmamız. Torç yapamıyoruz. Yapamıyor muyuz? Yapalım. Stick mi var? Kömür var. Stick yapalım. Hı. Bir dakika. Ha. Şu torçlar yapalım. Oo, 16 tane iyi. Tamam, gidelim işte. Kazalım abi aşağı doğru. Hem taş da toplamış oluruz. Gerçi ne kadar ihtiyacımız olmasa da. Buralar bir üstüne geçebilir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ilk gelişme aşamaları, bunu da söylemiştim zaten. Çok eğlenceli olmayacak. Kömür mü var? Çok gözükmüyor. Çok eğlenceli olmayacak bu ilk videolar. Çünkü gelişiyorsunuz yani ilk. Çok eğlenceli olmaz yani geliştiğiniz anlar. Sanırım. Gerçi ünlü YouTuber'larda eğlenceli oluyor ama ben bir ünlü değilim. Hatta ben YouTuber bile sayılmam. Hayallerinin peşinde koşan bir genç değilim. Bunlardan kestiğimi bilmiyorum. Her neyse devam edelim. Hiçbir şey bulamasak da. Abi başlarım senin şeyine ya. Neydi bunun adı? Gravel'ına. Tamam yeter arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. 8 dakika olmuş. 8,5 dakika olmuş. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da buradan şimdiden söyleyeyim. İyi seyirler. Ve eve gidelim. Yine evde şöyle şekil şukul bitirelim. Evin kapısı açık kalmış abi. Rezalet ya. Biz çok fail oluyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.